Bye bye.
Aman koyayım, bizimkiler de şey gibi. <clears throat> Bu ne oluyor benim eğime ya? Bir şeyler normalleşmeye başladı yani böyle şeyler.
Bir düşman kaldı.
Aynen.
%20 vurun beyler, gidin vurun amına koyayım.
Gidiyordum.
Helal.
Yine bir vandal ayıkla. Ya da ayıklamayı istemiyorum.
Son sayı.
Bir şey diyeceğim, ne yaptın az önce o adama?
Oy!
Feel my heart, it's beating. Oh, my body's breathing. It's just you and me.
Last player standing.
Bir mermi.
Nice.
Let's go boys, let's go, let's go, let's go. We got this, come on.
Üstünde kanka. Tank arkasıydı. Helal oğlum.
Hamam var mı?
Hamam arkası vardı. Can hamama gösterme, kapalı bakıyorum.
Tamam. Safe oynayın da ben retake ve rotate atabileyim.
Long'a bakma bak.
Bir window düştü. Window var.
Long yakınlaştı. Long yakınlaştı.
Window var.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Yok ya. Öyle bir derdim yok benim. Vurabilirsiniz kankalar.
Hamam arkası diyordu.
Bana heal
Yerde kal.
I'm coming to you.
I'm low. I go backside.
Görüş kısıtlanıyor. Bir düşman kaldı.
Helal abi. Oh.
Nice.
Nice. Good job.
Bro, you know FPL player bro, you know?
Arkanızdayım.
Duvarımı kırıyorlar kalabalık.
Geçecekler buraya.
Reis öldü.
Lol.
O ne be?
Oğlum siz eko vurursunuz, ben silahlı adam vururum.
Bir düşman kaldı.
Bağlıyım ya.
Ne yaptı?
O da burada.
Vurayım mı onu da iki mermiyle? Tamam geldim.
Vur, ben bekletiyorum.
Ya ben ace atmayı sevmiyorum. Çalma.
Helal be sana. Helal mısın be?
Arkadaşlar.
Sağdan geldi. Gir abi gir gir.
Ve arkamız var, 40 vurdum.
Ali.
One enemy remaining.
Çok iyisin be.
Reyna nerede?
I don't know.
Ben biliyordum
You will not kill my ally.
Nice. Helal ki Berko. Spike orada mı? Spike gördünüz mü?
Hayır.
Okey.
Enemy remaining.
Nice. Helal oğlum. Lan sen busun lan işte busun.
Let's go boys.
Ya ben senin taşlarını yiyeyim ya.
This place is nice, but not. Yavaşsın.
3 heaven, 3 B heaven, 3 B heaven. It's playing B. 120 ona. Nice.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Side side.
Yardım ettin bizim reis ölümüne.
Under
Ne diyorsun ya?
Ya
Omen 30 HP.
Toprağa dön. Bir düşman kaldı.
Upper.
You're nothing. One enemy remaining.
Hey mid.
B main, B main, B main, B main. Mid, mid. Sağda geliyor abi bir tane.
They're mid.
Got knives. She can jump.
They saw me mid.
Slow'um var.
One B mid.
Bir düşman kaldı.
B main
Last B.
There as well.
I'm holding, I'm holding. That's fine.
Helal abi.
Taraf değiştiriliyor.
İki kere kontrol edin lütfen.
You can kill him when he dies.
There. One more. One more.
Nice.
Son 30 saniye.
Vandal heaven.
Okay.
It's bomb down, yeah.
Kuş at kuş. Sky.
Şahin uçtu.
Öttür kuşu. Bir tane daha at, bir tane daha çabuk. Çabuk lan.
Brimstone öldü.
Bir tane daha at, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha. Kanka atsana. Tamam kanka.
Kanka biri midde.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanka ne olur ben öldüreyim, ne olur ne olur kanka ne olur, belayı çalmadım.
Zıplayalım.
Isır ısır kanka ısır.
Yok yok ısıramıyorum.
Bela!
Kanka helal sana be. İyi ki atmışım kanka.
AWP'yi bırak.
Atmasam.
Aldım.